Merhaba sevgili kovalar. Yakın çevrenizdeki birçok kişiden farklı davetler alabilir ve hangi birini kabul edeceğinizi şaşırabilirsiniz. Hepsini birden reddetmeyin. Sevdiğiniz kişilerle birlikte olmak, zihninizi rahatlatmak için çok uygun bir gündesiniz. Bugün yirmi dokuz Ocak iki bin on altı Cuma, Venüs günündeyiz. Terazi burcundaki ay, denge ve uyum arayışımızı arttırıyor. İlişkiler ve işbirliklerine daha fazla önem verebiliriz. Ay sabah saatlerinde Kova burcundaki Güneş'le üçgen açı yapacak. Duygu ve düşüncelerimiz arasında denge kurabiliriz. Karşı cinsle ilişkilerimiz verimli ilerleyebilir. Toplumsal ve evrensel konular, hak, adalet, eşitlik gibi konularda hassasiyetimiz artabilir. Öğleden sonraki saatlerde Ay, Yay burcundaki Satürn'le uyumlu görünüm yapacak. Hukuk, eğitim, medya, uluslararası iş ve ilişkilerde verimli çalışmalar yapılabilir. Seyahat ve tatil organizasyonları da gündeme gelebilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.